Oha, Teletext'e ne ara girdim lan ben? Oğlum bu Instagram yokken ne yapıyorduk ya biz? Şuna bak, anam bile depresyona girdi. Kadın Instagram kapalı foto atamayacağım diye altın gününü iptal etti. Harbiden ekonomiyi etkiliyormuş. <laughs> Neyse biraz Twitter'a bakalım. Aha, açıldı yazıyor. Kontrol edelim. Açılmamış. Dur şurada iki dakika V P N'le girip bakayım millet ne yapıyor. Oğlum ben niye kendimi böyle illegal bir iş çeviriyormuş gibi hissediyorum ya? Yalnız Schengen vizesi bile bu kadar gezdirmiyor. Bir Hollanda, bir Almanya, bir İngiltere. Gezip duruyorum vallahi. <laughs> Bu sefer de Kanada'dan bağlanalım. Bakalım Instagram'a. Ee, oğlum herkes burada, bir ben mi dışarıdaydım lan? Vallahi millet çatır çatır paylaşım yapıyor. Neyse çok açık kalmasın, kapatalım şunu. Banka bilgilerini falan çalmasınlar sonra. Bu değil de günde yüz elli tane Reels gönderen arkadaşlardan hiçbiri arayıp sormuyor ha. Ben mi arasam acaba? Geçmişte birbirimize attığımız videoları anlatır güleriz. <laughs> Yok öyle çok saçma olur. Neyse gidip kitap okuyayım en iyi. Lan az daha durduk yere kültürleniyordum ha. Ulan dede hayat sana güzel. Bütün arkadaşların ya mezarda ya Facebook'ta. Tuzun kuru tabi. Yalnız inşallah Facebook'u kapatmazlar. Vallahi o zaman bunların can sıkıntısından ne yapacağı da belli olmaz. Bu yaştan sonra amcamı parka götüremem ben. Aha açıldı yazıyor. Yine açılmamış. Bu böyle devam ederse benim mental sağlık. <laughs> Gerçek hayatta video yaptım ya la. <laughs> Ben iyi değilim.
Yaşamak içimden gelmiyor artık, öylesine dertli, öyle üzgün.